Evet, merhaba. Bugün kalıplarımızı söktük. Komple temizledik. Tavanlarımızı işte yukarıdan geldiğimiz için böyle boşluk falan olmadı. Beton kalınlığımızı görüyorsunuz. Perde kalınlığımız 80 santim burası, kapının genişliği. Bildiğim betonarme bina oldu. Yani betonarme bina oldu yani. İşte burada Ahmet Bey'in işte böyle yapılınca bu ahşapların komple karotlarla böyle 200-250'lik karot getirilecek. Bunlar komple sökülecek. Ondan sonra temizlik işleri falan var böyle, tamir işleri falan var böyle. Mesele bu. Bomba bomba maşallah.